Bu bölümde artık şu 950 elması kime vereceğim diye çıldırmak üzereyim hocam ya. Dönüyor dönüyor. Lan o ne? Arkadaşlar Brawl Stars'ın en çok kazandıran yarışması yiyosayap bölümüne hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar yiyosayap bölümünde ben yanıma takipçilerimi alıyorum. Onlara böyle cezalı görevler falan filan veriyorum. Eğer yaparlarsa abi geliyorum buradan. Onlar için çark hazırladım. Yani görevleri yaptıktan sonra ödül olarak buradaki çarkı çeviriyorum. Zaten bunu bilenler biliyor abi. Bu zamana kadar çektiğim bütün bölümlerde sürekli erkek takipçilerimi almıştım arkadaşlar. Yani yorumlarda da sürekli kız takipçilerim diyordu. Abi hep onları alıyorum, bizi de al diyordun. Şu anda yanıma ilk defa kız takipçimi bu bölüme aldım. Göksu var. Göksu hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum abi.
Kardeşim sana bugün 3 tane görev vereceğim. Eğer yaparsan oradaki çarkı çevireceğiz. Ödülleri alacaksın. Buna hazır mısın Göksu?
Hazırım abi.
Oğlum ben anlamıyorum ya. Her gelen de dünden hazır arkadaşlar. Vallahi billahi yemin ediyorum ya. Tamam o zaman görevlere geçelim. Görevlere geçmeden önce arkadaşlar sizler de böyle benimle birlikte video çekmek istiyorsanız, yani 2000 elmaslı, 950 elmaslı falan ödüller kazanmak istiyorsanız abi mutlaka aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. 30.000 beğeni geldiği zaman yeni bölüm gelecek, bak onu söyleyeyim. Aşağıdan şu an herkes videoyu durdurup beğensin ve abone olmayan varsa da artık arkadaşlar abone olun. 1.1 olalım ya. Birinci görevimiz neymiş? Shelly'nin ultisini 2 kere açarsan çarkı çevir demişler. Göksu kardeşim sen Shelly'yi alıyorsun. Ben de burada Edgar'ı alacağım arkadaşlar. Ve hazırı verip direkt giriyoruz. Yani senin ne yapman lazımdı? 2 kere ulti aç dediler değil mi Göksu? <laughs>
Evet abi.
Bak kardeşim eğer açarsan yemin ediyorum oradaki çarkı çevireceğiz. Hangi ödül gelirse senin Göksu. Heyecan var mı? Doğru söyle.
Aşırı fazla.
Tamam gel, ben senin yanındayım. Ben sana şey yapacağım bak. Yani yanında durup sana yardım edeceğim. Göksu bir dakika bir dakika. Kardeşim bak Shelly geliyor. Gel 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 yanıma gel, yanıma gel, yanıma. Lan Shelly var oğlum, git ulti aç şunlardan.
Tamam abi.
Bak orada vur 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 vur.
Vuruyorum.
Allah Göksu ne yaptın lan oğlum, öleceğiz öleceğiz.
Ay.
Alırsın lan onu.
Para var, para var.
Hadi 3 birinci ultiyi açtı.
Aa, açtım vallahi açtım.
Adamsın lan sen. Gel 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 gel. Göksu yanıma gel, ben adamlara şey yapacağım.
Açtım açtım.
Canını azaltacağım, sen de onların içinden geç. Allah adam gelmiş. Lan Göksu yardım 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 yardım.
Ay.
Kanka yukarıda adam geliyor, gel.
Bir dakika, buldum.
Hayır Göksu attın mı?
Attım vallahi attım.
Sen mi attın?
Attım mı?
Vallahi attı arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Attım vallahi attım.
Oradaki şeyler şey oldu lan. Dur ya ya dur ya.
<laughs> Ya.
Vallahi adamlar içimden geçti Göksu. Vallahi hiç yardım etmedin lan bana. Neyse arkadaşlar zaten görevi yaptık. Birinci görevimiz iki kere ulti açmaktı. Ama var ya yemin ediyorum son anda açtı. Ve buradan çarkı çeviriyoruz bakalım. Birinci ödül olarak Göksu öne gelecek. Dönüyor dönüyor. Dönenzi dönenzi. Lan ne geliyor Göksu? Göksu ne geldi biliyor musun kardeşim?
Ne geldi?
Söyle mi ne geldi dedi.
Ne geldi? Ne geldi?
Brawl Pass geldi lan.
Oo, Brawl Pass yok.
Tamam neyse. Dur oğlum fazla sevinme. Daha orada megalar falan filan var. Daha bu birinci görevinde devam ediyoruz. Crow'la 4 yük toplarsan çarkı çevir demişler. Göksu sende Crow var mı?
Evet var.
Oo, sende de efsane varmış kardeşim yani. Sen böyle bir hızlanmışsın ama yokuş aşağıya bak, onu söyleyeyim.
3 tane var.
3 tane efsane mi var sende?
Evet. Leon sen de Crow var.
Oğlum bu... Lan bu nasıl bir şans? Tamam neyse, yapacak bir şey yok. Senin 4 tane yük toplaman lazım Göksu.
Hadi bakalım.
Bak ortaya girme.
Bence toplarım ya.
Beni dinle, beni dinle. Yanıma gel. Yanıma doğru gel. Aynen buradakilere yani. Sen beni takip et, ben sana toplattıracağım.
Buldum buldum.
Aha girme girme Göksu, yanıma gel.
Tamam.
Oğlum oraya niye gidiyorsun? Yanıma gel dedim sana Göksu, ne yapıyorsun?
Ay nasıl?
İçinden geçecekler. Tamam yanıma gel, boş ver bunu. Gel gel gel, yukarı yukarı yukarı. Şurada kesin yük vardır. Gel bakayım. Lan Göksu gelsene lan. Oo yükleri bulmuşsun lan.
İki tane buldum. Buldum buldum.
Topla topla onları topla. Al gel al gel Göksu. Oha 3 sadece bir tane kaldı.
Üç oldu. Üç oldu. Bir tane kaldı.
Vallahi onu alırsak yemin ediyorum var ya, çarkı senin için bir daha çevireceğiz.
Ay.
Yani Göksu şunu söyleyeceğim kardeşim. Bu bölümde gerçekten benden ne kazanmak istiyorsun? Sen bana onu söyle.
Ya aslında taş isterim de Brawl Pass de gayet güzel.
Ulan 950 elması almak için elinden geleni yapacaksın değil mi? Adamsın lan, dur dur dur.
Evet.
Hayır.
Ay hayır.
Hayır. Lan Göksu ne yaptın?
Hayır.
Kardeşim adamlar geliyor.
Hayır ya.
Vallahi senin için biraz dayanacağım ama. Oğlum biz bir yükü alamayacağız gibi lan. Vallahi Göksu kardeşim bak alamazsak yemin ediyorum. Bütün suç sende reis.
Ay Spike ulti attı.
Adamları niye dalıyorsun oğlum?
Aa geldim tamam tamam geldim. Ay.
Allah oğlum adamlar 9 yapmış lan.
Ay kaldım burada. Kaldım burada yapamam.
Arkadaşlar galiba Göksu'nun ikinci görevi fıs olacak gibi. Göksu'nun üstüne bir atlaman yok mu? Oğlum şaka yaptım, Allah belanı.
Ay vallahi Max geldi atladım vallahi attım.
Aha 4 yük geliyor bu.
Attım hadi.
Hayır hayır, yaptı yaptı işte bu.
Yaptım vallahi attım aldım. Aldım.
5 yük bile yaptı lan.
Aldım vallahi aldım.
Harbiden helal olsun lan Göksu. Oğlum nasıl bu kadar hızlı yaptın sen?
Ay. Vallahi delirdim sinirden delirdim bir ulti attım bir şeyler oldu orada.
Oğlum ben de delirdim kankam. Bir dakika sakin sakin. İkinci kez çarkı çevirenzi diyorum bakalım. Göksu'nun önüne gelecek yani. Az önce Brawl Pass'i kazandı yani. Şu an elinde bir Brawl Pass'i var. Onun haricinde ne geliyor lan? Lan oğlum yapma be.
Ne geliyor? Ne geldi?
Vallahi 1200 altın geldi kardeşim ya. Ulan 950 elmas var ya ucundan.
Aa,
Neyse yapacak bir şey yok. Göksu son görev veriyorum. Hazır mısın kardeşim?
hazırım.
Vallahi sen hazırsan ben dünden hazırım kanka. Hesaplaşmada birinci olursan çarkı çevir demişler Göksu. Olacak mıyız birinci?
Ya bilmiyorum, zorlar sanki ama.
Vallahi arkadaşlar bu bölüm gerçekten çok zor. Çünkü hani mağara arasında birinci olmak acayip zor bir şey ama ben gene elimden geleni yapacağım. Göksu sen bana Shelly'yi bırak. İstediğin karakteri al. Jack'i al, Jack'i. Jack'i varsa Jack'i al. Yemin ediyorum içinden geçeriz.
Evet var, tamam aldım.
Tamam, hazırı verip direkt yürüyoruz arkadaşlar. Bakalım bu görevi de yapacağız. Hani Göksu bizden yani çarkı çevireceğiz. Ne kazanırsa kazanacak artık. Kankam ortaya adamsın lan. Onu alırsın Göksu. Sen nasıl bir kralsın?
Aldım vallahi aldım.
Vallahi çok kral adamsın diyeceğim de kızsın kanka yani diyemiyorum.
Adam.
<laughs> Lan ölme oğlum.
Ay ay öleceğim vallahi kaldım.
Lan 2 dakika öveyim dedim kızı var ya. Hemen heyecan yaptık. Kardeşim bak bunlara ne yapacağım ben şimdi? Oğlum adamlar geliyor lan. Allah Sprout ne ya?
Vallahi da çok fena geliyorlar.
İyi başladık ama ha. 5'e 5. Vur vur Göksu.
Ay vur.
Hayır al. Lan oğlum 10 kişi var orada.
Ay hayır.
Ya Allah cezanı ver. Tamam sıkıntı yok.
Ya
Baba Stars Online. Tamam sıkıntı yok. Oğlum 12 tane yük yaptım. Buradan kaybedersem var ya. Yemin ediyorum naneyi yeriz. Arkadaşlar oha. Lan oğlum birinci.
of of of.
Hayır hayır dur dur dur. Cin beni çekti. Cin beni çekti. Göksu gelmen lazım. Buradasın lan terbiyesiz.
Tamam geldim geldim geldim.
Gel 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 şu cinlere girelim, cinlere. Sen oradan gir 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 yukarıdan gir.
Tamam geliyorum.
Çaktırmadan ben ona var ya aşağıdan ultingen şıtrazen yapacağım, haberi yok. Lan cin Ahmet Ahmet gel Ahmet. Bir dakika sen orada bekle kankam. Dur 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 o gelecek zaten. Selamun aleyküm.
Ay geldi Poco geldi.
Baba yer mi yiyordum? Lan Göksu yiyordum lan. Yediriyorlardı ve güzel 2. Bak bunu alırsak o çark geliyor Göksu.
Alır mıyız?
Göksu vur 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 vurursun.
Alır mıyız? Vuruyorum. Vuruyorum. Vallahi vuruyorum.
Adamsın lan sen, işte bu be.
Yo.
İşte bu be.
Be.
3'te 3 görevi de güzel bir şekilde yaptık gençler. Şimdi Göksu senin için abi 950 elması kazanman için çarkı çeviriyorum. Sence gelir mi gelmez mi? İçinden şey yap. Bir tahmin et bakayım.
Ya hiç bilmiyorum ya.
Gelmesini istiyor mu?
Çok.
Tamam o zaman çeviriyoruz arkadaşlar, bakalım. Bu bölümde artık şu 950 elması kime vereceğim diye çıldırmak üzereyim hocam ya. Dönüyor dönüyor. Lan o ne? Lan Göksu ne geldi Göksu?
Ne geldi? Ya ne geldi?
Yeni karakter diyor. Dükkanda yeni karakterin var mı?
Yeni karakter var mı?
Yani satın alınacak, elmasla satın alacak bir karakter var mı?
Hayır yok. Hayır yok.
Tamam o zaman yapacak bir şey yok Göksu. Sana soruyorum. Yeni karakter için benden elmas yatırmamı mı istiyorsun? Yoksa Brawl Pass'i mi istiyorsun, yoksa 1200 altını mı seç?
Brawl Pass abi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Göksu bizden Brawl Pass'i kazanıyor. Göksu kardeşim gerçekten sen çok iyi oynadığın için sana hem Brawl Pass alıyorum hem de dükkandan istediğin bir tane skin'i ben hediye ediyorum lan.
Ay çok teşekkür ederim Hüseyin abi.
Sen yeter ki iste arkadaşlar, yani ben takipçilerimi ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Yani içimden geldi abi, ekstradan da böyle kostüm alayım dedim arkadaşlar. Gerçekten bunları yapıyoruz. Şimdi Göksu sana kodlarını yolluyorum. Gel kardeşim. Direkt bakıyoruz gençler. Gördüğünüz gibi Göksu bizden Brawl Pass kazandı, ismini renkli yaptı. Kostüm alman için de elmas yolladım. Onunla da dükkandan istediğin bir tane kostüm alıp bize göster hadi ya. Vallahi merak ettim ne alacaksın.
Ben Ben Selilon alacağım. Çok istiyordum.
Dükkanda var mı?
Evet.
Tamam, onun için sana ekstradan kod gönderdim kankam. Onu al göster. Onu görmek istiyorum seni Leon. Hadi.
Ve aldım.
Aldın mı lan?
Evet.
Vallahi billahi adamsın, göster. O Seli Leon'u görmek istiyorum arkadaşlar.
Vallahi aldım. Vallahi aldım.
Ve gördüğünüz gibi Göksu bu bölümde bizlerden hem Seli Leon kazandı hem de Brawl Pass'i kazandı arkadaşlar. Dediğim gibi sizler de böyle videoya katılmak istiyorsanız mutlaka videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.